Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali Asker. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta şu malzemeler ile, yani kısacası kamp ateşi ile köprü yapımını göstereceğim arkadaşlar. Asma köprü yapımını göstereceğim arkadaşlar. Şu anda bu köprü yapımını bilenler veya bilmeyenler vardır. Bilenler bir şey demiyorum, bilmeyenler için gösteriyorum vardır arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, burada bir tane örneği var. Küçük bir şey örnek olarak göstereyim. Böyle bir şey olacak arkadaşlar. Bilen vardır, bilmeyen de öğrenmiş olur. Böyle. Malzemelerimiz de bunlar arkadaşlar. Şöyle tek tek koyalım. Su, boş kova. Dur şöyle yapalım. Su, boş kova ve bunlar. Malzemelerimiz bunlar arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi aynı malzemeler. Odunumuz burada. Suyumuz burada. Boş kovayla da birazdan ne yapacağımızı göstereceğim arkadaşlar. Bunlar malzemeler. Malzemelerimizi alıp hemen videoya geçelim. Ama öncelikle güzel bir yer bulmamız lazım arkadaşlar. Uzun bir yer. Mesela güzel bir yer. Aa bak burası iyi. Buradan bu yana geçelim. Aynen. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Şuradan şöyle gidelim. Dur. Tamam. Arkadaşlar bazen konuşmayabilirim, kusura bakmayın. Bu arada sesim kötü geliyorsa da kusura bakmayın.
Köprümüzün asıl temeli burası zaten arkadaşlar da. Şimdi su koyacağız arkadaşlar böyle üstüne. Ardından boş kovayla da suyu çekeceğiz. Tamam, dumanı çekilsin. Şunu da söndür. Heh. Şimdi boş kovayla başka yok ki. Şuraları alalım, zaten gidecek o. Gitmese de kendimiz götürürüz. Tamam. Dur şurayı düzenlesem mi? Özen, özene özene yapalım. Dur. Şunu şöyle koy. Allah. Olmuyor neyse. Olmuyor arkadaşlar. Bir şey olmaz. Olduğu kadar. Boş ver. Evet arkadaşlar, buradan sonra da şöyle şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar video biraz uzun olsun diye yavaş yapıyorum. Kusura bakmayın şimdiden. Burası da böyle tamam. Dur, mağaza girmeye gerek yok. Almıştık. Tamam.
Tamam, burası da böyle olsun. Burası da böyle. Tamam. Buraya da şunlardan şöyle koy. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Devam edelim. Tamam. Aynı şeyi bu tarafa da yapalım arkadaşlar.